Tekrardan merhabalar. Dükkan içinde şu an çekim yapıyorum. Şu an dükkanın içeri gözüken dıştan tarafı. Arka tarafı doğru geçiyorum. Arka tarafı bahçe, binanın ortak kullanım alanında. Burada şu görünen tarafı bahçe. Burası mutfak vesaire, depo veya başka bir şekilde. Şurası WC'si. Buraya da başka bir şekilde kullanılabilir. Burası da bahçe ve alan. Görülen yan binayla tevhid şartı var. İleride kentsel girerse burası da hak sahibi otomatikman. Acil bir şekilde satılıktır. Bilginiz olsun. Teşekkürler.